Merhaba arkadaşlar. Yeni bir, yani yeni değil, 3. Bölüm, maç serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Ben Mert ve sen?
<laughs> Kaan.
<laughs> Kaan değil, Kaplan. Kaplan Kaan. Tamam. Evet, birinci ve ikinci bölümlerimizde bizimle birlikte Ataberk arkadaşımız da vardı. Ama şu an kendisi denizde yüzmekle meşgul.
Tatile gitti.
Evet, <laughs> biz burada yaz kursumuz var dershanede.
Şerefsiz.
Neyse tamam, o işlere girmeyelim. Evet, şimdi Ataberk yokken nasıl survival yapacağımızı, Ataberk bir işe yaramıyor zaten. Ataberk üstüne alınma. Nasıl survival yapacağımızı göreceğiz işte şimdi bakalım. Sen nereye gittin Kaan?
Ben domuz öldürüyorum.
Sen ağaç toplamayacak mısın?
<clears throat> Toplayacağım ilk domuzu.
Ve size göstermek istediğim bir şey var. Ataberk'in bizim için yaptığı o güzelim ev. Kendisi şu an işte öyle.
Evet.
Ve
Ben hayatımda hiç öyle bir ev yapamamıştım. Aslında yeter bence Ataberk'le bu kadar dalga geçmeyelim.
sanki <laughs> bence de, sanki bir dungeon gibi. Evet. Oo, yemek var. İyi lan. Ne kadar seksiyim ama değil mi bu kaskla? Neyse. Seksiyim ama belli etmiyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Ben yanına bir yardım etmeye geleceğim sana.
<laughs> Uuu love. Ay yine bir tane ravine buldum.
Bakalım. Yeni bir ev mi yapalım yoksa Ataberk'inde mi yaşayalım?
Yeni bir ev yapalım. <laughs> Evet, kesinlikle yeni bir ev yapalım.
<laughs> Neyse oradaki eşyaları alırız. Ya bura iyi aslında lan. Denize de bakıyor baksana. Gel buraya.
Evet. Görüntüsü. Ha, tamam, ben de eve bakıyorsun sandım.
<laughs> Odunun var mı?
Hayır. <laughs>
İyi o zaman topla biraz. Al, ne bekliyorsun? Ben?
Dur sana şunu vereyim.
Oh yeah. O zaman bekle. İlk önce bu crafting table yapalım ya buraya bir. Aa, sen odun toplasana ya.
Tamam, ben odun toplamaya gidiyorum da şu diğer bizim güzelim güzel evden bir şey alayım. Furnace'a koydum yemekleri.
Ha ben furnace'la yaptım da orada coal'um vardı ya benim. Bekle bir.
Ha, onları da getiririm.
Bir dursun şu. Neyse ya da boş. Şununla yakabilir miyim? Yakarım değil mi? Ha, merdivene ihtiyacım yok zaten. Belki burada coal vardır. Oo coal var. Oha. Oo yine mi sen? Bekle bakalım. Aha. Aa iron görüyorum orada. İyi lan.
Iron.
Ama zaten iron'um var değil mi? Evet.
Şey peki burada bıraktığım o cobblestone'ları... Aa, yok burada şey varmış.
Tamam, bu evde burada barınak gibi dursun.
Yalnız ben çok maalesef.
Hatta aklıma bir şey geldi.
Kol için değmez ya. Sen getir kolları. Ben buradan demir mi alsam? Demir de var aslında. Sen getir onları bir.
Tamam, ben şöyle bir işaret koydum. Şey, bütün kovalarımı.
Ya evet. Ya orada buldun. Şey, odundan mı yapsak evi, şeyden mi? Taştan mı?
Bence birkaç tane ev yapalım. <laughs>
Ah. Tamam. Kaç tane ev?
Ya ilk olarak bunu wood'dan yapalım da sonra geliştiririz.
Ha tamam, geliştiririz, tamam anladım. Evet. Yeah.
Kılıcım kırılmak üzere.
Merhaba tavuk. Bana tavuk vermek ister misin? Tavuk musun sen? Bana verir misin lan tavuğunu? Kaçma lan benden. Oo yeah. Tek atışta öldürdüm lan. Kılıcım gücü işte diamond'dan güzel.
Gel buraya Mert.
İyi, bana kusma 4.
Al. Hayır, başka bir şey vereceğim. Yakala.
Oo, ne ara yaptın lan? Ha, chest'te mi vardı?
Yakala. <laughs> Ye yemeğimin hepsini yemişim. <laughs> Şimdi toplayacağım.
Odun var mı orada?
Aha, orada vardı aslında.
Burada da ağaç az ya. O kadar var. 3 tane görüyor. 4.
Sen şortta mısın, normalde misin?
Normal.
Ye.
Ya ben öyle görüyorum. Acaba buraya mı yapsak, buraya mı yapsak? Şey, denize daha mı yakın olsun, bir yüksekte mi olsun denize?
Ha, denize ya fark etmez yani, denizi görsün o yeter.
Bence böyle olsun. Şöyle yapalım. İki tane boşluk bırakalım arkada. Böyle iyi. Uzun olsun ev. İyi böyle. Tamam. Yine iki tane olsun. Buradan denize de gireriz. Gel lan.
Gece oluyor.
Evet. Lan zombi duyuyorum. Pislik. Pislik. Ha, kapı için.
Pislik.
Ya, 3 tane var burada, şu 4. 2, 3, 4. 2 tane kapı yaparız. Şuraya bir böyle sanki tahta gibi koyalım. Yalnız ben zombi duyuyorum ya.
<laughs>
Buradan mı geliyor? Çok karanlık oluyor, bekle. Aa, karanlık oluyor.
Tamam, ben diğer evden wood'ları getiriyorum. Bir de şu an 44 tane wood, wooden plank değil topladım. Kodu 17 olan işte.
Tamam, ben de kol topluyorum burada. Peki şu tarafta zombi var gibi geliyor. Sesleri dinleyince anlaşılıyor.
Evet, bu tarafta. Evet, zombileri gidiyorum.
Tamam. O zaman ben diğer evdeki chest'i boş bırakıyorum.
Tamam.
İki tane şu furnace alayım. İki tane. Oo, cobblestone. Heh. Koydum. Geliyorum.
Bir şey duymuyorum artık. Burası dursun böyle. Neyse.
Aa, zombi ve creeper.
Yaşlı var. Ah, dikkat et. Patlatma creeper'ı. Patlasın, önemli değil ya da. Şurada bir aydınlatalım biraz da zombiler canlanmasın. Hop, skeleton. Skeleton. Beni görmedin. Beni görmedin. Yani.
Aha ya.
Oğlum, gel oğlum.
Öldürdüm.
Creeper var orada bir tane. Aa, ağaç toplamam lazım. Şöyle bir tane yol yapalım.
Aa, ikinciyi yapamadım. <laughs>
Gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo. Çok fantastik bir yolumuz var. Buraya giden. Burayı daha da büyütürüz ya. Şimdi ilk gece işi yapıyoruz. Daha da geliştiririz burayı. Ay, yalnız bir tane ağaç almak için yaptığıma bak.
Ben bunu getirdim.
Neyse. Ya ağaç olsun. Lan ne oluyor?
O
Ha. Bu adayı da aydınlatalım. Ada değilmiş lan.
domuzlar.
Aa, ötün lazım. Oo. Domuz skeleton.
Merhaba skeleton. Skeleton.
Domuz ittirme beni. Domuz.
Aa, olamaz.
Götüne vururum.
Galiba altıma yaptım.
Götüne kılıç sok. O bana niye vurmuyor lan bu? Ha, vuruyormuş.
Pickaxe'imin tadına bak domuzcuk. Ve et düşürmedin domuzcuk.
Aa, lan niye sapling vermiyor bunlar?
Yine düşürmedin domuzcuk.
Bone meal yapacak.
Ayo.
Bana sapling lazım ulan.
Sapling bende iki tane var. Başka var mı? Yok. Hayır. Oh shit.
Neyse, önemli değil sapling.
Ya motherfucker ya.
Aa,
Olamaz. Öl. Öl.
sen ölme de. Lan Squid. Sen yürüyemezsin.
Sür. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm, öldüm, öldüm. Ne yazık ki.
<laughs> Yazık lan.
Oh yo.
Oha. Creeper ordusuna bak lan. Ben buraya gelmiyorum.
Oh shit.
Ben buraya gelmiyorum. Beni görmedin.
Anne.
Şu yanıma gel oğlum, yanıma gel. Aa.
TP Coşku 297 Hunter.
Oğlum Creeper ordusuna bak lan şuradaki. 3 tane 4 tane varlar. Yalnız ben bu Creeper'ın suda patlasın, bekle. Suda pek bir zarar vermiyorlar.
Ya iki tane skeleton'ı bak.
Ha.
Öl. Öl. Öleceğim. Ve öldüm.
Oha, iki kere mi öldün yani şimdi?
Evet.
Eşyalarını alayım mı?
Hayır. Hayır.
İyi.
Ben önden gideyim, sen o ikisini hallet. <clears throat> Okum vardı. İlk okuma ulaşmam lazım. Hah, ulaştım da şimdi şeyim yok.
Aa,
Ya, yayıma ulaştım, okum yok işte. Merhaba. Merhaba. Problem istemiyorum.
hayır. Alan yanlış yap. Ne oluyor lan?
Hayır. Bak. Huh.
Kaan robotik sesler çıkartıyorsun.
İşte ben bundan söz ediyordum. Oh shit.
<laughs> Kaan'dan robotik sesler çıkıyor. Bekle bakalım.
Technical difficulties.
Seninki... Oo, Creeper bu hiç adil değil ama. Lan benim üzerindeki diski alanı niye dolmuş lan?
Huh.
Hayır. Oo, iyi tamam.
<laughs> Olamaz. Bu bölümün ismini şimdiden buldum.
Ne?
Katliam gecesi. <laughs> Bilmiyorum, aklıma geldi.
Aa,
Ve şu an bir tane iskelet bana ok atıyor. Ha, ok için sağ ol.
evin dizaynını pek anlayamadım. Şimdi 3, 4, 5.
Boğulacağım, boğulacağım.
Aa, Kaan ulan!
Ay.
Mikrofonu düzelt oğlum.
Tamam.
<laughs> Ay, evet arkadaşlar, bu kadar, bu bölümde de böyle bitiriyoruz burada <laughs> bölümü Kaan'ın teknik hataları yüzünden. Neyse, o error verdi. Evimizi yapmaya başladık.
Merhaba.
<laughs> Git lan! Kapatıyorum bu videoyu. Ha, evimizi yapmaya başladık. Biraz kötü bir dizayn olabilir. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Evimizin dizaynı böyle şimdilik. Yani tabii ki de buraları dolduracağız. Çünkü şu an wood'um yok. Aslında var ama videoyu burada bitirmek zorundayız. Görüşürüz Dekan.
Dur bekle.
Ha tamam lan.
Bekle.
Tamam neyse. Bunları saklıyor muydun lan sen?
Hı. Evet, sana vermemeyi düşünüyordum.
İyi neyse. Görüşürüz Dekan.
Bye bye. Tuvalete gitmem lazım falan.
Görüşürüz.
<laughs>
Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar.